İzleyenler, bizler de bu vesileyle Kahraman Türk Polis Teşkilatı'nın 177. Yıl dönümünü bir kez daha kutluyoruz. Değerli izleyenler, Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün seçim döneminde vaat etmiş olduğu bir proje vardı. Mevcut belediye binası yıkılacak ve yerine bir park yapılacaktı. Mevcut belediye binası boşaltıldı, yıkıldı ve yerine belediye parkı yapıldı. Bu parkın açılışı dün gece yapılan düzenlenen tören ile hizmete açıldı.
Kentte nefes aldıran projelerle yeşil alan sayısını her geçen gün arttıran Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, eski hizmet binasının yıkımını gerçekleştirerek boş alanı yeşil alan olarak Şanlıurfalıların hizmetine sundu. Kent merkezinde her gün yüz binlerce insanın geçtiği Atatürk Bulvarı'ndaki Belediye Parkı tamamlandı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, Şanlıurfa Vali Vekili Metin Esen, AK Parti Şanlıurfa İl Başkanı Abdurrahman Kırıkçı, Grup Başkan Vekili Faruk Bayuk, milletvekilleri, STK temsilcileri, muhtarlar ve vatandaşların katılımıyla Belediye Parkı ve Dijital Sinema düzenlenen tören ile açıldı. Başkan Beyazgül ve beraberindekiler açılışı yapılan Belediye Parkı'nda vatandaşlarla birlikte çay içti.
O güzellikler yok olmasaydı diyoruz. Ama şimdi ne yapıyoruz? Şimdi bu güzellikleri tekrar ortaya çıkarıyoruz.
Vatandaşlarla vakit geçiren Başkan Beyazgül daha sonra Şairnabi Dijital Sinema Salonu'nun açılışını gerçekleştirdi.
Ve Şairnabi Dijital Sinema açılışımız Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.